Merhaba gençler, bugün o beklenilen kutu açılımı videosunu yapıyoruz. İlk önce, ilk önce minik hesabım da yapacağız. Ha bu arada gençler, Doruk benim yanımda şu anda ama siz onun sesini duyamayacaksınız maalesef. <laughs> Şu an çok üzgün, bak üzgün olduğunu söylüyor. Tamam, şimdi hesabımdayız ve kupa yolundan başlayacağız kutu açılımına. Hadi bakalım. İlk kutu, savaş kutusuyla başlıyoruz. Hazır mısınız gençler? Bu ilk kutu hep en değerlisidir ve bastım savaş kutusuna. Devamı bu kadar yavaş olmayacak bu arada. Bu kadar yavaş olursa video iki saat olur zaten. İlk kutuyu açtık. Tamam, normal. Ve Jessie'yi direkt alalım. Bıyhuha! İha! Jessie'yi aldı baba. elli altın alalım. Şimdi gençler, bu yirmi beşi alayım. Böyle kime versem bu yirmi beş? Colt'a verdim abi. Şimdi bir büyük kutu daha geliyor. yüz beş altın yok artık. elli altın. Savaş kutusu da badı. Hiçbir şey çıkmadı. Takım etkinliklerini alalım. Oh. bir yirmi beş tane daha. Ben bunu yedi levele yaklaşması için Shelly'e vereceğim. elli altın. Büyük kutu geliyor. Hop. altmış altı vermez. Güzel. Ve Brock'u da alıyoruz. Brock ikinci savaşçımız. Brock'un gelmesi çok iyi oldu. Brock'u da aldık. beş karakter oldu. Kupa yolunda bu hesabı da kasmaya çalışıyorum. elli altını da alıp kupa yolunu bitirdik. İşte bu kupa yolu. Gençler, ilk büyük kutuyla başlayalım. doksan altın vermedi. Bak inşallah şanssız devam etmeyiz. Dur on, on taşı alayım. Şu taş ve altınları alalım hemen. Lopez geliyor burada. Gençler işte bu. Şimdi savaş kutusuyla devam ediyoruz. Savaş kutusundan bir şey çıkmadı. Hayır. Büyük kutu kırk dört belki verir. Ve kırk dörde Penny'yi verdi. Çok güzel. Penny ilk süper enderimiz bu hesaptaki. Güzel, kırk dört altın deyip iki yazmasına rağmen güzel bir Penny geldi. Savaş bir tane daha ve yine boş. Gençler, büyük hesabım çok önemli ya. Ona altı aydır karakter çıkmıyor. Bir savaş kutusu daha boş. Artık öyle demeyeyim Scar. Savaş kutusu Savaş kutusu boş. Savaş kutusu. Ya abi vermiyor. Savaş kutusu olsun, Penny verdi en azından. Abi şansımı burada harcamak istemiyorum gençler. Ben şansımı öteki hesabımda harcamak istiyorum. Büyük kutu. kırk dört vermez. Bir büyük kutu daha. altmış sekiz vermez. Bir tane daha. kırk iki verdi. Acaba ne çıkıyor? Aksesuar, yıldız gücü imkansız bu hesapta. Karakter gelecek. Süper Ender veya Ender diye düşünüyorum ama olsun. Ve Carl geldi. Güzel. İkinci Süper Ender. Carl'ı çok severim ben. Kutuları açmaya devam edelim. Jin, Max, Spike diyor. Bu hesaba Max çıkar diyor. Çünkü benim ötekinde var. Ötekinde de Jin ve Spike diyor. Hadi inşallah çıkar bakalım. Büyük kutu altmış altın. Geç. Bir büyük kutu daha yüz on dört altın. Ne yaptın be hoca ya? Bir büyük kutu daha altmış üç. Bir büyük kutu daha elli beş. Bir yazdı. Yok artık. Büyük kutudan bir yazar. yüz dört altın. Ne yaptın be hocam be? elli iki altın. Güzel, düşürmeye devam ediyor. Daha da düşür. Benim için üzülüyormuş. kırk iki altın düşürmeye devam ediyor. Güzel. Düşürmeye devam etsin. Birazcık daha düşse altmış bire çıkar. Abi ayıp ya. Ama gençler bu hesapta çok emeğim yok benim. Ben bu elli üçe kadar iki günde yaptım. elli bir. Ben burada şanslı olmayayım gençler. Burada çıkmasın. Zaten burada ben çıkmamasını istiyordum biliyorsunuz. Ben öteki hesabımda şanslı olayım abi. Büyük kutudan yine boş. Bir büyük kutu daha. Yine boş. Boş değil. Rico çıktı. yetmiş iki altın yazdı diye boş demiştim ama yetmiş iki altından Rico çıktı. Rico'yu hemen etkinleştirelim. Rico'yu hemen seçelim. üç tane süper ender. Güzel. Azıcık geri alalım. Doğru, interneti çok olamaz. Son büyük kutular elli altın ve boş. Bir büyük kutu daha var. kırk üç boş. Bu videoda çok boş dedim ya. Mega kutu bir sürü var şu anda. Bütün mega kutuları beklettim abi. Şimdi ilk mega kutu sekiz yazdı. Yok artık, üç karakter. İnanılmaz. Abi niye burada sekiz yazdı? Bir dahakine yazaydın. Olsun. Abi sekiz yazdı. Yok artık. <laughs> İlki El Primo. Tamam abi, karakter çıksın. Karakterin hepsi güzeldir. İkinci Daryl. üç Frank. Abi çok iyi ya. Abi bir mega kutudan sekiz yazması. İkinci beş yazdı. Tamam abi artık beş yazsın. Doruk diyor inşallah ötekine de yedi sekiz çıkar diyor. Eyvallah kankam. Kime versem ben abi en güzel aksesuar hangisi? Oğlum hepsi dört seviye.
Tamam, Max'a en yakın Shelly. Max'a en yakına ver dedi. Ben de Shelly'e vereyim bari. yedi olursa bir bakayım. Bir bakayım yedi var mı? Yani yedi level olursa belki aksesuar da çıkar, iyi olur bedavadan. yedi olamıyor. altıda kaldı Shelly. Çok iyi. Bir mega kutu daha. beş. Abi sekiz yazdı ya, yeter. Hayatımın en büyük şansı sekiz. Uhu. Bir beş daha. Abi inanılmaz. Son mega kutular. beş. Bir tane daha var sanırım. Abi bir tane daha var. Bunu da benim, benim için aç, benim için aç diyenler. Doruk arkada diyor şu an. Benim için aç diyenler için açtık. altı yazdı. İnanılmaz. Benim için aç diyenler siz kralsınız. Doruk Tara geldi diyor. Hadi bakalım. Hızlıca geçtik. Şimdi en son otuz dokuz El Primo güç puanı verdi ve bastım. Rosa geldi. Rosa iyidir. Rosa'yı severiz abi. Rosa'yı severiz. Çok iyi bir açılım. Ee, ben bu güç puanlarını gençler bekleteceğim. Almayacağım. Bayağı güç puanı var. Şimdi ben büyük hesabıma geçeyim. Bu bitti. Şimdi başlayacağım. Evet. Gençler. Şu an en çok karakter çıkmasını istediğim hesabım. Artık bir Gale çıksın abi. Gale destansıya kadar düştü. Gale çıkacak eminim diyor Doruk. Ve gençler altı aydır bu hesaba karakter çıkmıyor. Yazık. Şimdi önceki sezona geçtim. Ve büyük kutulardan başlıyorum hemen. elli yedideki kırk dört yazıp bir şey vermedi. Çok eksik aksesuarım var. O, yirmi dokuz yazdı karakter. Karakter ya da aksesuar ya da yıldız gücü. Olsun, ne gelirse gelsin önemli değil. En azından bir şey geldi. Boş geçmedi. Ve Bull'un ikinci aksesuarı çok iyi. Bull'un ikinci aksesuarı aşırı iyi bir şey. Çok güzel. İyi oldu, iyi oldu. Abi bir büyük kutu daha. yüz dört. Ne yaptın be hoca be? Abi yüz dört. yüz dört de demezsin ya. Savaş kutusu boş çıktı. Bir büyük kutu daha. Önceki sezon. Abi büyük kutuyu devam. Bastı. otuz sekiz belki ama zor. Vermedi. Şurada gençler yirmi büyük kutu var. Onları açalım hemen. E, altmış beş vermedi. Bir tane daha. yüz iki. Ne yaptın be hocam ya? elli altı. yüz dört. Abi bir yüz iki bir yüz dört verip durma artık.
seksen iki. Ha gençler bu arada bu büyük kutular için taktik, sakın spamlamayın. Büyük kutunuzu yok ediyor oyun. Teker teker basın. Bir kere daha bastım. otuz iki altın yine bir şey veriyor. Doruk orada çıldırıyor. Yes, hak ediyor bu çocuk diyor. Ve cin çıktı. Cin. Cin. Doruk bildi, tam basmadan önce cin dedi ve cin. Güzel abi. En sevdiğim gizemli cin, en sevdiğim gizemli karakterdir bu arada. Mutlu oldum o yüzden kutulara devam. elli dokuz boş. Güzel cin verdi abi, inanılmaz. O kadar aksesuar yıldız gücü eksik gidip cin verdi. Mutsuz muyum? Hayır, mutluyum. Ya yüz bir nedir hocam ya? altmış bir tamam. Gittikçe düşüyor. Gittikçe düşüyor. kırk altı. O bir tane arttı. Tamam, sıkıntı yok. Son büyük kutu elli. Tamam. Şimdi bu sezon bitmek üzere. Mega kutularımız kaldı sadece. İlk mega kutu beş yazdı. Tamam. Tamam. İkinci beş yazdı. Tamam. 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 Olabilir. Olabilir. üç. beş yazdı. Abi o cin zaten gençler bayağı düşürdü. O yüzden çok bir sıkıntım yok. Abi ben Colette almayı unuttum. Colette çıksaydı çok pis üzülürdüm. Gençler ben şimdi Colette'i alayım hemen. Ve Colette. Aldım Colette'i. Gençler inşallah şu anda şey gelir. Ne denir ona? Gale gelir. Gale bir oranları düşürmüyor. İki destansı oranında zaten. Ve Poco Star'ı da alıyorum. İşte bu abi, Poco Star. Kutulardan yanlış çıktı. Büyük kutuya basıyorum. yirmi altın, yirmi altın. İki tane veriyor. İki tane veriyor. İnanılmaz. Yok böyle bir şey. Çıkmadı Surge'da. Göktaşı kuşağı çıktı. El Primo'nun ikincisi. Surge! Yok artık. Doruk her şeyi biliyor. Doruk cin çıkacak dedi. Cin çıktı. Surge çıkacak dedi. Surge çıktı. Woohoo! Güzel. Şanslı bir kutu açılımı gidiyor valla. İnşallah böyle devam eder. İlk kez yirmi yazdı yani mega büyük kutuda. İki tane verdi oldu. Bir kere Doruk'a on beş yazmıştı, onu hatırlıyorum. Savaş kutusu vermedi. Bir de savaş kutusundan bir şey atması yok mu be? Abi çok iyi oldu. Bir de Gale lazım. otuz sekiz altın verdi. Yine bir şey verdi. Ve kulplu bomba çıktı Dynamike'ın. Güzel. İyi bir aksesuar. Abi lütfen artık bana aksesuar dedi Doruk bu arada, az önce aksesuar çıktı. Lütfen bana koltuğun yıldız gücü çıksın. Power play oynamak istiyorum ya.
Abi karakter kadar istiyorum şu an onu kanka. Bir savaş kutusu boş. Ben önce savaş kutularını açacağım. Boş. Çünkü savaş kutularına inanıyorum abi. Kutuları çok iyi ya. yüz altını alalım. Ve Gale çıktı savaş kutusundan. Yok artık. Oğlum. Böyle bir şans yok. Abi adam iki kutu önce Gale çıkacak sana yakında dedi. Gale çıktı. Yok artık. Abi harbiden yok artık. Bir sürü yeni şey çıktı. Abi yedi yapabileceğim biri var mı? yedi yapabileceğim. Bibi'yi yapamıyorum abi. Kimseyi yedi yapamıyorum ya. Tamam. üç kromatik de geldi abi. Çok güzel oldu. Eyvallah Doruk. on taşı alalım şuradan. on taş unutmadan. Bir savaş kutusu daha. Ve gençler Gale'a çok sevinmem nedeni oranı düşürmüyor. Savaş kutusu güzel. Hala yani aynı orana sahibim. Karakter çıktı ama oran aynı. Savaş kutusu var ya, savaş kutusundan bir şey çıkması yok mu dedim ve savaş kutusundan Gale. Öteki savaş, savaş kutuları bitti. En başa dönüyoruz. Artık büyük kutu zamanı. Büyük kutu doksan yedi. Ne yaptın hocam ya? Ne yaptın ya? Bir büyük kutu daha kırk sekiz. Tamam. Okey. Bir büyük kutu daha seksen altın. Ve verdiği koltuğun yıldız gücü. Yaylı çizmeler. Sonunda power play oynayabileceğim. Benden mutlusu yok ya abi. Sonunda. altmış altı. Abi şanslı bir kutu açılımı he maşallah. Gençler inşallah size de böyle geçer. Sizin de kutularınız böyle gelir. elli altın. İnşallah size de Spike çıkar. on üç. Spike demeyeyim. İstediğiniz karakter. Bazılarınızda Spike vardır belki. otuz dört verdi ve yine bir şey geliyor. Doruk durmamı istedi. Doruk. Çıktı oğlum. otuz dört altın verdi. Karakter çıkmadı diyor Doruk. Ve Colt'un ikinci yıldız gücü. İşte bu. Colt'un komple max. otuz sekiz ve yine bir şey veriyor abi. Bitkisel tonik çıktı Barley'nin aksesuarı. Bir büyük kutu daha altmış bir verme. Bir büyük kutu daha seksen altın ve bir şey verdi ve faz değiştirici. Faz değiştirici aksesuar çok iyi abi ya. Max'inki çok iyi ya. Max'inkini verdi. altmış üç. Gençler inşallah size de bu kadar şanslı çıkar. Amin. Büyük kutulara devam ediyoruz. kırk altı vermedi. Abi bir büyük kutu daha altmış yedi vermez. Bir tane daha kırk dört vermedi. Bir tane daha doksan üç. Ne yaptın hocam ya? kırk altı ve Frank'in aksesuarı aktif gürültü önleme. Güzel, çok iyi. altmış vermez. Bir tane daha yetmiş sekiz. Ne yaptın ya?
Durdum. Tamam, yanınca durmamı istedi Doruk. Bakalım yanacak mı? Ne zaman yanacak ya da. Ya, inşallah yanar da bir kere. O yüzden dikkatli açıyorum artık. Sayıya bakmıyorum. Sadece yanıyor kanka, söyle. Doruk düşünüyor. Karakter değil diyor. Jack'in aksesuarı var mı diyor. Var kanka. Çabuk söyle. Bro, Bro'nun ikincisi diyor. Ve Daryl'ın aksesuarı çıktı. İlk aksesuarı. Oğlum olsun o kadar da. Bir tane daha büyük kutu yetmiş iki. Şimdi kötü Colette'i de alıyoruz. Kötü Colette. Abi çok güzel bir kostüm şu kötü Colette ya. Çok iyi ya. Şimdi ilk rozet paketi. Oo, Ender Penny verdi. Shelly, Tara ve Penny verdi. Penny'ninki Ender. Güzel güzel. Severiz abi, severiz. Bir rozet paketi daha. Poco'nunkini verdi. Diğerlerini göremedim. Çok hızlı geçtim. Özür dilerim. Şimdi mega kutu zamanı. Hazır mısınız? İlk mega kutu. beş yazdı. İkinci mega kutu. altı. Doruk. Söyle bakalım Doruk. Ben yavaşça açıyorum o sırada. Tara. Pam. Mortis. Jean. Bo. Söyle bakalım sence ne çıkıyor? Aksesuar dedi. Ve vitamin arttırıcı aksesuarı Bibi'nin. altı yazdı. Huhu, arda arda. Yine aksesuar diyor. Ve karakter çıkıp Doruk'u şoke ediyoruz. Aksesuar verdi. Roket yakıtı. Bron. Güzel. O da çok iyi. Bir mega kutu daha. altı yazmadı. beş yazdı. Aga be. Bir büyük mega kutu beş yazdı. Sonlara geliyoruz gençler. Bu kaç aylık emek bunlar? Bitti. Bir kere daha beş yazdı. Bir karakterimiz daha yok bu be oyun. beş. Ya oyun yapma. Oğlum çok üzülürüm oyun. Şaka yaptım, daha ne çıksın ya, Allah Allah. Vermedi. beş yazdı. Aga be, üzüldüm be. altı. Doruk söyle bakalım. Yine karakter değil diyor. Oğlum bir kere karakterde de karakter çıksın ya. Abi hedef tahtası verdi. Çok gereksiz bir şey ya bence. beş. Abi son kutular ya. Ya beş abi. Bir tane daha aksesuar yok mu? Bir saniye gençler. Bir yükselen var mı? on beş tane. Aa Brock dokuz, Bull dokuz oluyor. Bull dokuz oluyor. Hadi abi bir Bull'un yıldız gücü. Hadi abi.
Abi iki güç puanı. Carl iki güç puanıyla olmuyor. O zaman gençler elli güç puanının birini Carl'a vereceğim ki Carl da yedi olsun, belki çıkar. Şimdi direkt Carl'ı yükselteceğim. Abi azıcık manyaklık oldu ama gençler mantıklı bir şey yani. Abi çok iyi ya. Çok iyi. Bu güç puanlarını harcayacağım. Sizle birlikte harcayacağız. Son mega kutu. Son iki mega kutu kanka. İlki. beş. Son mega kutu. Sizin için. beş. Evet gençler. Karlı bir kutu açılımıydı bence. Şimdi karakter maxlama zamanı. Ben kimlere güç puanı basacağımı karar vereyim. Geliyorum. Önceki sezona gidip şu yüz güç puanını e, Brock'a vereceğim. Brock'u fullleyeceğiz çünkü. Bir Brock'u fullleyeceğiz. beş yüzü şu an geçeceğim. yüz güç puanını yine Brock'a vereceğim. Ve elli güç puanını da Brock'a verip Brock'u dokuz yapacağım. Üstüne de kırk altın verdi. Güzel. Altına ihtiyacım var. Brock'u dokuz yaptım. Şimdi bin iki yüz elli altın lazım. bin iki yüz dokuz altınım var. Ama bunun da bir çözümü var babada. Görürsünüz şimdi. Ee, Mortis'imiz nerede bizim? Mortis, Mortis. Mortis'i Mortis'e direkt bir beş yüzlük vereceğim. Çünkü beş yüzlük verirsem yedi tane güç puanı eksik oluyor. O yedi yerine de elli tane güç puanı vereceğim. Çünkü üstüne de altın gelecek oradan. seksen altı altın geldiği için şu anda Mortis'i de maxladım. O sayede Mortis'i de maxlamış oldum. kırk beş altınım var sadece. Şimdi bunu da düşündüm. Bunları verirsem basamam diye. Bunları da düşündüm gençler. Küçük ve aksesuar ve yıldız gücünü çok sevdiğim biri kim diye düşündüm. Ve aklıma gelen ilk isim Cin. Gençler, Cin'i basacağım. Param yetmediğini biliyorum. Cin'i iki level yapabildim. Kalanları hepsini Cin'e vermeyeceğim. Tabii ki de Cin'e de vereceğim var da. Yüzlüğü gençler Surge'e veriyorum. İzleyin şimdi, taktik budur. iki yüzlüğü neredeler? iki yüzlüğü gençler Gale'a veriyorum. Ay veremedim, veremedim. iki yüzlüğü Gale'a veriyorum. Çünkü Gale'ın da yıldız gücünü, aksesuarını çok seviyorum. Burada bir yetmiş beşlik var. yetmiş beşliği gidip Cin'e vereceğim.
İki, yüzlük var. Yüzlüğü de gidip Cin'e vereceğim. Bir yüzlük daha var gençler. Bu yüzlüğü Colette'e vereceğim. Çok değişik yapıyorum biliyorsunuz. Ama bunların hepsi taktik. Bir beş yüzlüğümüz var. Bu beş yüzlüğü gidip birini Cin'e vereceğim. İkincisini Cin'e vermeyeceğim çünkü maxlanır. İkincisini de Surge'e vereceğim. Bu kadar. İki yüzlük daha varmış. Onu hesaba katmamıştım, görmemişim. Şimdi bunu Cin'e verirsem çok az güç puanı eksik Cin'in gençler şu anda. Bitti. Bütün koca aylık emek Brawl Pass'ler bitti. Eskiden beklettiğim güç puanı var mıymış? Bütün Brawl Pass bitti. Bu, bu sahneleri. Bu video bu kadardı. Görüşürüz. Doruk'ta görüşürüz diyor. Seviliyorsunuz. Bay bay.